Yarım asrı aşan hikayemiz kısıtlı imkanlar ama büyük hayallerle başladı. Her gün üstüne koyarak ilerledik, her an hedeflerimize ulaşmayı düşledik. Adım adım yol aldık. Yol arkadaşlarımızla omuz omuza birbirimize güç kattık. Bizi biz yapan değerlere sahip çıktık, bizi değerli kılan bir özenle çalıştık. Sınırlar yetmedi, dünyaya açıldık. Kalitemizle beş kıtada elliden fazla ülkeye yayıldık. Bu hikayede kendimize güvendik, iş ortaklarımıza ve müşterilerimize güven verdik. bin dokuz yüz altmış sekizden bugüne güvenle geldik. Bünyesinde yüz yirmi beşten fazla firma olan İsveç merkezli Nibe Grup'la güçlerini birleştiren Türkiye'nin en büyük iklimlendirme sistemleri firması Üntes, hikayesinde yeni bir sayfa açıyor. Bizi ilham verici geçmişimizden günümüze taşıyan logomuzu, üretim kabiliyetlerimizin ve firmamızın geldiği noktayı göz önüne alarak geliştiriyoruz. Logomuzun yanına eklediğimiz bayrak ikonları, sektörün en önünde bayrak tutan lider firma algımızı vurguluyor ve yükselişe devam edeceğimizin haberini veriyor. Isıtma ve soğutmayı simgelemelerinin yanında turuncu renk Üntes'in geçmiş birikimlerini, lacivertse geleceğimizi sembolize ediyor. Yarım asrı aşan hikayemiz yoluna yeni imajıyla devam ediyor. Üntes, bin dokuz yüz altmış sekizden bugüne güvenle.